O zamanda yaşayan emsaldaki alimler karar verir bir. Onun ilmi derecesini yanında okuyanlar, cemaatinde bulunanlar bilirler. Alimin alim olup olmadığını bilirler. Şimdi alimin tarifini yapacak olursak kısaca, el alimu alimu bil Kur'ani ve alimu bis sünneti ve alimu bis siyaseti zamani. Kur'an'ı bilen, sünneti bilen ve zamanın siyasetini bilip ona göre uygulayandır. Yani dini siyasete uydurmak değil, siyaseti dine göre uyarlayabilmek. Dinin siyasetini o ortamda beşeri sistemlerden, kanunlardan uzak tutmak suretiyle salim bir yolu gösterebilen alim budur. Bazıları evet Kur'an'ı çok iyi biliyor. Sarf, nahu, gramerini çok iyi biliyorlar. Hatta belagatı da biliyorlar, usulleri de biliyorlar. Ama zamanın siyasetine gelince demokratik tercihler yapıyorlar. İşte bu tamamen gitmiştir. Kuzey Irak'ta bir tanesi geldi. Musul'dan geliyorum dedi. Dedi sen niye ceza aldın Türkiye'de? Dedim şeriatı istediğim için ceza aldım. Ben de şeriatçıyım da diyor, biraz da demokratım. E ne oldu? Bu adam zamanın siyasetini bilmiyor. Hepsini batırdı. Yani bir teneke balın içerisine bir bardak zehir karıştırırsan hepsi zehirlenir. Yani batıl bir fikir hak nizamın inancı içerisinde karıştırıldığı vakit hepsini bozar.